Oyun Fatih ekrandan hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve bu map'te sıfır nişan manyak sarıyor dedik. Ve buildsiz modda Teğmenim, Zülfikar, Son Geceler, ben Deniz Oyunların Fatih efendim karşınızdayız. Hadi bakalım arkadaşlar, hoş geldiniz Şeref. Hocam ne oluyor burada?
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk.
Çok kalabalıklar
Oo,
Abi.
Fatih abi. Çok kalabalık.
kanka bu arada yılbaşı sezonu geliyor.
Yine 20 bin kişi atladı buraya.
İnanılmaz saç. Yok be hocam, ne olacak, ben buradayım.
Adamlar 50.000 kişi var. Ben bu eve iniyorum.
Hiçbir şey olmaz. Ranked'tayız, ona göre oynayın kanka, tamam mı?
Tek başıma indim bu eve. Umarım kimse gelmez.
Adamlar var. NPC'ler var.
Bana dalıyor hocam. Öleceğim.
Hocam ana yere inmeseydiniz ya.
Alki abi ölme. Alki abi ölme.
Yo, yaşıyorum yaşıyorum.
Ben taşıyacağım size.
Seni ölüyor tutacağım.
Arkadaşlar ekipli videolar daha fazla gelsin diyorsanız beğenmeyi, bir şeyler atmayı unutmayın. Ne oluyor? Öldük hocam.
Ölmedik hocam. Bendesin. Öldü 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 indi.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şeyim yok.
Hocam hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Kafayı yiyeceğim. Adam var. One dead.
Benim silahım var.
One dead.
Buldum silah.
Bir.
Yusuf öldü, onu tut al.
Geldim. Geldim.
Nerede lan?
Gitmemiz lazım.
Şurada bir yerdeydi. Şey attı.
Aa,
Zıplatan attı.
Kapı açık kanki.
hero düzelmiş lan.
Uçurdu beni de.
Biri geliyor. Bir şey oluyor.
Adam adam adam.
Dead. Öldü.
Öldü.
Dur hocam, dur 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 dur.
Adam zıplatan attı ama bulamadım adamı.
Harcamam ben.
Geldi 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 Emir.
Nerede?
Ayak sesi aldım.
Ne oluyor lan? Adam vuracaktım.
Beni mi trollüyorsun oğlum?
At.
Ha.
Yok lan.
<laughs> Gel gel hocam, bu arada Scar efsane, bak bunu oyna.
Vuracaktım, adamı attı.
Biri mi var?
Scar var bende ya. Neyse 3 tane olsun, nasıl ne olacak?
Şuradan nasıl?
<laughs> 3 Scar var.
Al kanka, al kanka, al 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 bak ne ısmarladım sana, al.
Ne? Hocam sen de şunu al.
Ya adam zıplatan attı,
Bu senin işine yarar.
Al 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 al.
kayboldu Yusuf.
Ben kullanmıyorum,
Emir neredesiniz?
Emir gördüm.
anlamıyorum bu işlerden.
Acil info verin kanka. Ranked oynuyoruz ya. Arkadaşlar ne soruyor?
Buradayız da kimse yok.
Bağıra bağıra oyun oynamak çok sarıyor ya. Hocam neredesin? Geldim. Kanka oynarken bağırın, tamam mı? Ben böyle mıymıntı kimsin?
Hocam sonra komşu dövüyor beni ama siz bilmiyorsunuz
Adam şurada.
Ya komşusu.
şunları.
Yusuf şurada.
Tamam. Züfi geldim, arkaladım.
40.
Nerede lan?
50, 60, 70.
Helal.
Öleceğim.
80-90 yap ölsün.
Helal.
80, 90, 100.
Tamam, bu da öldü.
Bak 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 son bak, adam burada geçerek öldürüyor.
Adam var, adam var. Yanınızdayım. Yanınızdayım.
Aa, araba
Nerede adam?
Kanka al bunu, al bunu.
geliyor, araba geliyor.
Bak bir şey attım size. Alın. Bak 50 attım yere kanka.
50 pompa pompa.
Full 50. Ne oluyor?
Aa, ne oluyor?
Ne oldu lan?
Kim attı onu?
Kim attı onu?
Adam adam adam.
Nerede oğlum?
Nerede? Adam gelmiş.
Hala atıyor bir şeyler.
Oğlum dalga mı geçiyor bu adam?
Son gecelerin orada adam var. Alabileceğim mi? Geleyim mi?
Alır o ya. Ali abi gel biz burada
Silahım yok ki.
Gördüm, gördüm.
Kovalıyorum adam.
şey vuralım.
Nerede bu adam?
Gel biz şeye boss'u vuralım.
Gel.
Öldü.
Onlar alır ya. Hocam siz arkadan gidiyoruz.
T T T T T T.
Bana mermi lazım.
Onlar takılsın orada.
Babacım ne mermisi istiyorsun?
O mermi bize de lazım.
O bizi atsana abi içeyim ben.
Al, al reis.
Şu boss'u vuralım mı?
Al big.
Hocam bize mermi alsanıza.
Kanka mermi yok şimdi. İçeriği komple lootluyoruz arkadaşlar.
Ali abi gel şu boss'u vuralım.
Arkadaşlar bu arada bedava kostümle oynuyorum.
Boss'u vuralım. Şeyden alalım mermiyi.
Hocam Muhammed düzelmiş.
Bedava kostümümü aldım.
Harbi düzelmiş bu arada.
Kanka bak gel, üstümdeki kostüm var ya, bedavalik. Herhalde tahmini olarak sen de bir 10 güne gelir. 50
Gelir
Ali abi boss
hesap.
mi?
burada.
Okey. Geldim Emir.
Geldim. Hocam OP boss ha.
Bayağı öldüm.
Yok lan öldü öldü.
Değil mi?
Enayi bizde.
Can basacak.
Kanka geldim. Geldim yanındayım.
Lan bas.
Öldü dead. Dead one.
Enayi.
O kalkan şeysi. Lan ne oluyor?
Dur dur dur. Öldü dead one.
Ben şey.
Dead two.
Nasıl?
Adam adam adam.
Gerçek adam gerçek adam.
36. Ölecek o canaz.
Öldü. Full dead.
Adam şok oldu. <laughs>
Adam şok oldu. Adama tecavüz ettik.
Sese geldi. Allah.
Aç. Seri aç.
Madalyon kimdeyse açsın orayı.
Hocam ayran içiyorum bir saniye.
Fatih abi de. Fatih abi de madalyon galiba. Haluk abi sende mi yoksa?
Geldi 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 bende.
Yo Fatih abi de.
Arkadaşlar çok nasıl hocam kostüm bak bedava Emir.
Bakayım hocam şuna bir.
Fena değil.
Kötü lan.
E-spor.
Tam e-sporcu kostümü.
E-sporcu kostüm ya. Baksana hitbox'a. Dur bir mermi, mermi, mermi.
Hocam şey takın. Mermi vereceğim hocam. Bana çıktı baya. Hocam holo molo takın her şeyinize.
SMG. Yeni alınır. Ha şu Scar'ı ben bir adam edeyim ya.
Holo takın. Sen bir Scar'ın adam et. İstesem de söyleyemem ben. Hocam şunu al 4.
Var ya şurayı yaparken hocam aşırı keyif alıyorum ya.
Aynen. Sen seversin hocam.
Bak bak.
Senlik sezon zaten.
Aynen sekmiyor silah ya, aşırı hoşuma gidiyor.
Hocam bu arada oyunun en iyi silahı bu Scar. Diğeri çok kötü. Uçurtma gibi.
Bir altın olan var mı?
Altın, al yerden al bak yerden al. Bak şunları kır yerden al. Heh, şunları da al.
Aa değil mi lan? Doğru.
Bak şunları da al kır.
Pardon.
Salsan hocam çocuğa, çocuk yapsın seviyormuş ya. Fortnite'ı
Tamam ya neyse alsın hadi.
Ben çok seviyorum ya.
bırakmaz sonra.
Vallahi World War 3'ten alıştım.
Ya bir şey diyeceğim. Scar olan var mı ya?
Çocuklar onu bunu bırakın da bir spoiler vereyim.
Scar var, al, Scar var gel.
Nerede? Ha, beyaz Haluk abi bu ne?
The Day Before var ya, The Day Before.
He.
Beyaz dandik de.
Manyak ötesi geliyor hocam.
Çok iyi oyun zaten o ya.
Bir dakika o alsam mı lan?
Ben o oyun 2020'de duyurulan beri takip ediyorum.
Aynen.
Ya GTA 6'ya saklayacağım o parayı.
Bana bir taarruz mermisi lazım.
Oyun efsane. Hadi gidiyoruz.
Haluk abi Opera GTA 6 alamaz.
Hocam bana adam gösterin var ya. Direkt.
5 dolar lan yarısını karşılıyor.
Taarruz mermisi var mı abi?
Ne? Yok bende de yok.
Taarruz mermisi.
3. Ha taarruz mu? Al biraz ver. Bu arada ben zırh kullanmayacağım. Madalyon dolduruyor. Gelin diğer madalyonları da alak size. Hocam solgun sinema inelim. Gel gel solgun sinema. Emir bence sezon sarıyor ya. Dur bakayım koşu yapmışlar mı?
Sezon çok sıkıyor ya.
Bence çok güzel bir sezon.
Koşu yap.
Düzelmiş hocam.
Sezon, koşu fena değil bu arada.
Düzelmiş düzelmiş. Vallahi bak.
Yok lan düzelmemiş. Yok lan yok aynı.
Ama eskisi gibi değil yani. Bana değişik geldi bilmiyorum.
Hızı artmış, hızı artmış sadece.
Hocam bak, hocam bana bak bir dakika düzelmiş. Bana bak anlatacağım şimdi.
Dur lan girdim. Oradan gir.
Adama bak. Lağımdan gitti. Esenyurt lağımına girdi.
Eserlerle ama. <laughs> Gel. At bakayım.
Gelsenize abi bana, arabalar var.
Çıktım hocam. Bak şimdi hocam izle beni. Bak karaktere bak şimdi izle. Gördün mü bak izle. Sürünüyordu yerde eskiden böyle. Hani
Aynen Haluk abi evet. Evet Haluk abi doğru.
Ay.
Haklısın evet.
vallahi <laughs> anladınız
Ya
Evet Haluk abi doğru.
siz.
abicim benim taş.
Gelin abi gelin.
Yerde sürünmüyor artık ya.
Adam taşa kokarak geçiyor hocam ya.
Bitcoin araçları hazırladım.
Vallahi bence düzelmiş ya.
Bitcoin araçlar hazır.
Benim hoşuma gidiyor.
Bitcoin araçlar hazır BTC. Gel abi.
O ne lan?
Geç abi sen de Zülfikar'ın yanına geç. Atacağım.
Bin Haluk abi bin.
Maden suyu içeceğim.
Hadi yarışalım.
Bindim bindim bindim.
Nereye gidiyoruz? Bekle dur dur Yusuf bekle beraber.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Kapıya nasıl açılacak?
Nasıl açılıyor kapı?
Arabadan in,
Bekle.
Haluk abi kapıyı aç.
tuşa bas.
Bekçi Bekir abi.
<laughs> Kırıyor anasını.
Açacağım dur.
<laughs> Açsana kapıyı yarışalım be.
Ya abi açabiliyorsun, açabiliyorsun.
Açıldı.
Hocam bir
Nereye gidelim? Dur
Lider
dursana, hocam bir dursana.
yarışalım.
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
baktı bana.
Fotoğraf alacağım dur. Kapağı bunu koyalım bence. Şöyle yan yana durun.
Bir yan yana koyalım abi araç.
Dur şunu kırayım. Tamam. Dur öyle, öyle dur, öyle dur, öyle dur. Uy. Dur. Bekle.
4K hocam.
4K.
Tekrarlardan alırdık ya artık.
Dur dur dur. G65'i de alayım. Aldım tamam. BTC araç coming. Devam et. İstesem de söyleyemem.
Yoldan mı gitsek lan?
Ben hemen Muhammed'e atayım kapağını yapsın.
Haluk abi sen bana şeylik yap. Co-pilotluk yap. Map'ten yolları söyle nasıl gideceğimi.
Tamam tamam.
Map'e bakarak söyle.
Nereye gidelim?
Solgun sistemi dedi ya Fatih abi.
Tamam tamam. Düz devam et, düz devam et. İleride bir keskin viraj var.
Emir.
Dikkat et.
Devam et.
Tamam.
Kanka bir takım görelim de hemen inin vuralım.
Dümdüz bas, önümüz açık.
Of abi sese bak. Of. Arkadaşlar Lambo'yu sevenler bir beğeni butonuna bassın.
Benim yaptığım sesler gibi lan aynı.
İstesem de söyle.
Keskin viraj, dikkat et. İleride sağa veya sola dönüş var.
Fatih abi geldik.
Sağa dönelim, sağa dönelim.
Sağa dön. Burada adam oluyor ya. Burada full adam oluyor söyleyeyim size. Devam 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 devam.
Aa
Var var, madalyon
Devam.
madalyon, madalyon, madalyon var.
var, madalyon var.
Madalyon madalyon bas. Hocam dibine girmeyelim ama uzaktan tamam mı? Sıfır inşaya ölürüz.
Bereketli bu adam madalyon. Yeni aldı herhalde.
Evet adam burada.
Seçi olabilir bu arada.
Gidelim.
Araç var, Bitcoin araç görüldü.
Devam et. Adamlar orada.
Lan burası üzüm değil mi lan 5M'deki?
Anne üzüm
Aha Five üzüm
<laughs>
merkezi.
tarlası. Five üzüm tarlası.
Harbiden lan.
Adamın BTC araca bakın.
Onda da varmış ha. O da. Aa, önümüzde önümüzde sıkın.
Aa, ne oluyor?
Nerede kanka görmedim ki.
Nerede lan?
Gördüm, tamam.
Çatıya çık, çatıya çıkın. Çatılara çıkın.
Nerede?
Malikane, malikane savunması hadi.
Hadi hadi hadi, üzüme geldik. Aa, yedim biraz, yedim biraz, pasifim gitti. Sıkıntı yok ama hallediyorum.
35.
87 o.
7. Ben de yedim.
Kalkanı var adamın.
Haydayım haydayım.
Ben de yedim.
Zırh.
Raşlıyor raşlıyor.
Nereye araştırıyor lan?
Bana rushlıyor. Bana rushladı.
Bunlar iyi takım. Bunlar iyi takım.
Öldü bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Yardım lazım.
Geliyorum.
Sen misin?
Ya iki kişi vurdum.
Emir ölme, Emir ölme, Emir ölme.
Bir tanesini öldürdüm, öldüm. İki kişi burada yanımda. İki kişi yanımda. Buna lan bir şey at.
Bekle.
Hakem solda.
Nerede?
Hakem solda. Direkt solunda. Şunun içinde adam. Şunun içinde.
Canı bir.
Oy, iki kişi de. Öldü bir, öldü bir, öldü bir.
Öldü öldü öldü. Full dead.
Emir'i
Oy, silahlara bak.
Loot'a bak.
kaldırıyorum, Emir'i kaldırıyorum.
Oo.
Hocam loot'a bak.
Bu loot. Bu nasıl loot? Bu nasıl?
Açmışlar demek ki işte.
Abi diğer madalyonu bana salsanıza.
Tamam madalyon al. Hani ben tak tak oynamayacağım.
Allah.
Sen bunu oyna.
Madalyonu al.
Hocam böyle bir loot yok. AWP'leri alın. Böyle bir loot yok. Ne oluyor?
Fullendim ha.
Biri daldı ha.
Ben hiçbir şeyim yok.
Al şunu.
Şu sarı pompalı alabilir biri.
Züfi.
Son geceler hem Legendary AWP aldı hem de şey AWP aldı.
Ha var mı yine? Tamam. Şunu al. Zülfikar bunu al. Şimdilik zırhın fullensin bana ver.
Son güzel şaşırdı ne alacağını.
Tamam.
TMN'e de ver onu. TMN'im al şunu.
Ya Yusuf benim dürbünlü AWP'm vardı. Ne yaptın onu?
TMN'im şunu atayım ya.
Orada.
Neyi alayım lan? Şunu.
Aha. TMN at sonra madalyon TMN at.
İçiyorum.
Hocam bak durun.
Tamam.
Kesin win aldık. Yürüyüşe bak kanka. Arkama gelen timsah yürüyüşü yapalım. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ben. Burada kasa
Madalyon nerede?
Devam.
var bu arada. Kasaya girek loot yapak.
Gel.
Aparat takalım.
Hocam ben efsaneyim ha.
Hocam sen efsanesin zaten. Öyle bir film vardı.
Allah hocam.
Kasaya gelseniz abi kasaya.
<laughs> Eyvallah.
Bir sürü şey var.
Bu ne lan?
Kasa açık mı? Ha.
Aa bakın şey yapacaksanız biri geliyor. Hocam buraya gelecekler.
Ha can.
Gel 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 gel.
Anladım.
Allah aşkına pusu atalım lütfen.
Kapı kapanmıyor mu lan?
Kapanmayacak. Bak burada. Teğmenim yanıma gel. Üstüme çık benim kafama çık. Görmüyor.
Tamam tamam, geldim geldim.
Bak burada gel kafama çık. Dur. Geldi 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 geldi.
Aa harbi lan.
Geldi. Silah çekin.
Çektim.
Ben sana çık deyince dur. Ben çıkacağım önünden merak etme.
Tamam kaldı. Tamam tamam kaldı, buradayım.
Geliyor. Hocam ses yap. Tamam.
Beni görmüyor değil mi buradan?
Dur dur. Emir bir ses yapsana hocam. 2 3 sık. Hepsini vuracağız tamam.
Geliyor geliyor.
Geldi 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 geldi.
Ananı avradını geliyorlar.
<laughs> Korkma korkma.
Dans ediyorum, dans ediyorum, geliyorlar.
Geldi önümde.
Bekle Fatih bekle.
Emir gelmez
Şey bombası olan var mı ya?
7.
mermiye.
Bomba gibi bir şey.
Oy çok.
Hocam ölme.
Öldü.
Öldürdüm öldürdüm.
Helal.
Çıktım.
Emir hepsi bir can lan.
37 37.
Emir hepsi bir can.
Allahu Ekber.
Çık çık çık, vurmanız lazım, çıkın.
Hepsi bir can oğlum, vurdum. Zırhını kırdım bir tanesinin.
<laughs> Abi kaçtı.
<laughs> Ne yaptın noktada?
Beni kaldır teminim, beni kaldırırsan alırız.
Ben kaldırıyorum. Sen bensin. Hallettim, rahat olacağım.
Aa öleceğim. Bana geldi.
Hadi son güzel, hadi son güzel.
Lütfen ölme alalım.
Kırdın onun zırhını.
Helal, biri öldü, biri öldü. Full dead, full dead.
Hepsini yatırdım.
Sen son geç. Bir daha geliyor, bir tane daha geliyor, duydum. Bir tane daha geliyor.
Of, can.
Çok korktum ya.
Abi bu nasıl oyun?
Hocam zırhlar var burada, ben zırh almayacağım, madalyonum var zaten. Aha benim.
Dans ettim, içeri başladılar.
<laughs> Dur dur.
Allahu Ekber <laughs> diyorum ya. Aşırı komikti ya.
Hocam çıkalım isterseniz.
Bir şey yapacağım.
Bu ne lan? Biri buraya silah şey yapmış. Vay şerefsiz.
Bence çıkalım.
Medkitleri alın. Gelin burada bir sürü loot var.
Hocam <laughs> sana bir şey diyeyim mi?
Mor keleş falan var.
Salak geldi kasayla bana vuruyor. Aşırı komikti.
O niye sana kazmaya vurmaya çalıştı lan?
O siyah tek sandı. Hani bir az sandı bizi.
Yok yok, kazma değil. Şeyle girdi, kancayla girdi.
Ha.
Şunu alayım.
Hocam bence çıkalım buradan bak, sıkıştık.
Vay şunu alabilirler. İsteyen şunu alsın.
Sıkıştık burada. Ne oluyor?
Silah deniyorum, aparat deniyorum.
O, ne oluyor? Oğlum korktuk lan.
Tamam çıkalım buradan, çıkış var gelin.
Bence çıkalım. Yürü çıkartsana bizi.
Aa tren geliyor.
Buradan hocam, buradan gel.
Trene binin, trene binelim. Zülfikar buradan gel.
Kasayı da açalım gelmişken.
Treni hackleyek puan gelir.
Şurada.
Trende
Aha.
Geldim hocam, geldim, dur
şey var.
Ben aç.
BTC. Kim?
Trende rozet var.
Yok lan.
Evet bak. Trende galiba o, değil mi?
Bu adam kim? Ha sen mi bindin?
Bu adam kim?
Hemen gel. Bu adam benim.
Treni gördüm. Aynen aynen adam var trende.
Gel gel.
Gidek mi?
Tren raid'i, tren raid'i. Reddet reddet şunu hocam.
Hadi trene raid atalım. Hadi. Üzümden çıkıyoruz şu an. Basıyoruz.
121. Bak yukarıdakini low.
Hocam telsiz bas. Aha benzin bitti.
Geç kaldık hocam. Biz gidemeyiz, benzinimiz bitti. <laughs> Zülfikar'a bak.
Yaşıyorum.
Bak bende hocam AP var. Kudur. Aa ne oluyor lan? Sağda mı sana sıkıyorlar?
Şaka be, şaka, yok ganimet gölü, ganimet gölü.
Adamlar aşağı atladı.
Madalyon var, burada madalyon var. Adam gelecek, bize gelin. Burada madalyon var lan.
Bize gelin beyler. Bize gelin, bize gelin.
Alan dışı. Bize gelin, bize gelin Zülfikar.
Emir.
Tamam.
Adamını kaldırdı. Gelin gelin gelin. Canları bir. Alan dışı ama ölür müyüz lan?
Yok yok.
Yürü.
Alırız abi, düşük elo şu an.
Kanka alalım, alalım ki puan gelsin.
Yemedi lan. Çok yakın sıkmıştım.
Kill alalım.
Emir gel Emir. Emir Allah aşkına gel.
Gel.
Geliyorum, görmüyor musun? Havadayım.
Neredesin?
Tam önümde de.
Tamam. Oğlum bir sakin ol lan.
Gördüm. Hocam alan dışı, alan dışı adamlar.
Tek başına gidiyor.
Yürü. Nerede adam?
Ne oluyor lan?
Şuradaydı en son.
Çocuklar bizi takip edin.
Önümde önümde. Burada.
Zülfikar beni al. Önümde. Zülfin. 31. Zülfikar inmeniz lazım.
45.
Bir can bir can.
45 idi lan. Tek yer o.
Öldü.
Helal.
Aşağıda AP, aşağıda AP, AP, AP.
Madalyon madalyon al. Madalyon olmayan madalyon alsın.
Nerede?
Gördüm aşağıda arabanın orada.
Aşağı bas.
44.
Bok gibi silah lan çok çekiyor.
Kovalıyorum kovalıyorum kovalıyorum.
Arka geldi.
Arkandayım. Geldim son güzel, seni bırakmıyorum.
Daha.
Hop. Ama niye video atıyorsun?
Abi çok iyi pompalıyla madalyon var, alın onu.
Öldü bu da öldü bu da öldü.
Helalsin.
Teğmenim istersen buraya dön.
Buradakini aldım.
İstersen buraya dön, madalyonu al.
Alayım. Bana bir
Şunu
İnanılmaz iyi oluruz.
de şey versenize ya bana sıkar.
alın bak, şunu alın.
Arkaya bastım madalyonu.
Hocam
Alıyorum geliyorum. Nerede
Bana
çok iyi oynuyoruz lan.
madalyon?
zırh lazım ama.
Aşırı iyi oynuyoruz.
Bana zırh lazım.
Zırhı lazım. Gittin, orası dolu bak.
Gördüm aldım.
Orası item kaynıyor. Gidin. Herkes madalyon tek atacağız. Zülfikar. Gel abi. Zülfikar gel şu madalyonu al şimdilik.
Dur şuradan.
Gel.
Ver.
Al bunu. Zırhın da olsun atarsın.
Tamam.
Çok iyi ya.
Aa bir dakika. Zırh isteyen var mı zırh?
Yok gerek yok.
Şeyde yok yok, şu anda gerek yok.
50'lik var. Kullanmıyorum.
Adam gördüm önümde.
Nasıl?
Şurada önümüzde. Kafasını gör.
Dur biraz hızlı. Biraz hızlı.
Aynen aynen. Kayıyor bak.
Aynen aynen. Geliyorum dur.
Ben almadın.
İzle.
<laughs> Oğlum niye böyle replikleri söylüyoruz biz?
<laughs> Aynen lan fena al. <laughs> Adam
<laughs> Aynen
Aa, önümde önümde
O Fatih eksik
aynen diyorum ben de.
önümde.
Vur şunu. Rushlıyorum.
Kalkanı var, riyotu var.
Rushlıyorum. Burada burada burada. Bana gelin. Bana gelin.
Adam yakın yakın Fatih abi yakın yakın.
Birini daha baydı.
Geldim Fatih abi sana.
Tam ileride yerde bak çok uzakta ya.
Headshot.
Attım işaret.
2S. Canı bir. Öldü dead. Full dead.
Hepsi de.
Nice. Gel Fatih abi al şunu. Madalyonunu.
Zırhımı alsam acaba?
Madalyon al.
Dur. Ver abi.
Madalyon attım oraya. Arkaya.
Tamam. Nereye attı kanka? Ha gördüm.
Arkaya.
Aslında zırh alayım mı lan? Zırh çok OP biliyor musun? Şu.
Balistik mi? Al onu sen biz senin arkandan yürüyelim.
Aşı ben çok iyi oynuyorum onu.
Al sen al sana ben.
Aslında AWP de güzel aslında. Dur AWP oynayayım ya. AWP çok sarıyor.
Adaya gidelim mi adaya? Adada madalyon var, vuralım hepsini.
Arkada senin dürbün yok mu? Dürbün AP vereyim mi sana Fatih abi?
Vurma vurma vurma. Gitme gitme gitme. Son güzel gitme. Son güzel gitme.
Sniper atacağım uzaktan.
Bir alalım bir alalım. Heh aynen. Hocam alttaki takımı alalım. Son takım.
Ama gördüm gördüm, fight diyorlar.
Tamam. Tamam tamam. Sıfır inşa daha mı çok? Arkada arkada. Son güzel bana gelin.
Lan adam orada. 22, 45. 44, 46, 76. Hocam öldü o öldü. Allah aşkına tarayın.
Tamam.
Bak şu çalıda
Öldü. Oo, 300
Oo helal lan çok iyi oldu.
Öldü öldü öldü.
adam çalıda.
Gördüm.
Bas bas bas.
Ağaç arkası.
38, 102, 102, 102, 102 idi.
Araba.
Kaçıyor. Hay senin mermi gibi.
Arkadaşının şeyini alacak. Koşun.
Onu bitir, onu bitir adamı. Öldü, bitti.
Helal. Hocam 18 kill.
Arabadaki öldü mü?
Çok iyi çok. Hocam bu arada sıfır inşa daha çok sardı.
Daha çok sarıyor. Bak söylüyorum size dinlemiyorsunuz beni hocam ya.
Adam
Adam.
Adam burada ölmemiş Haluk abi.
yukarıda.
Yok diğer ölmedi. Arkadaş yaşıyor.
Üzüm tarlası.
Üzüm tarlası baskını. Ulan ne üzüm tarlasıymış.
Çok iyi, çok iyi XP alacağız. Çok iyi XP alacağız kral.
Emir adam var.
Nerede?
Nerede?
Halat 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 geldi önümüzde ağaç.
Geldi. Arkadaş arkadaş alırız tek kişi. Kartları almaya geliyor.
Yedim.
Öldü.
Helal.
Gelin hocam alın bitcoin araçları.
O 22 22.
20 kill.
Adaya gidelim. Adada fightlıyorlardı en son.
Tamam. Arabayı al gel, arabayı al gel Halik Emir'le.
Nerede araba?
Haluk abi gelin.
Araba nerede?
Arkanda.
Burada bak bir kasa var.
Gördüm. Atla G'yi.
Bence ganimetten ziyade diğer takımı vuralım. Onlar fightlamıyor. Bak burada bir yerdedir.
Fightladılar ya.
Hayır hayır. Bak o takım kesin burada.
Adamını kaldırıyor.
Nerede? Tamam.
Adadan.
Adaya gidiyoruz. Adaya çıkalım mı? Fightlayalım mı?
Alırız abi ya.
Bence hocam çıkmayalım ya.
İyi misin oğlum? Bence çıkmayalım hocam. Birinci olalım.
Tam circle kapanacak, onlar atlayacak, bekleyelim o zaman.
Adamlar gelsin.
Tamam bekleyelim.
Atladı.
Tamam.
Bir attılar.
Vuracağım onu şimdi.
Diğer takım nerede? Üçüncü takım.
Gördüm 121.
Havadakine mi vuruyorsun?
Sniper. Hepsi sniper.
AP var, AP var.
Pikleme pikleme sniperlar.
Neredeler? Ah gördüm. Oo 116.
Gösterme.
Baskılıyorum da bir yere kadar.
4x'iniz varsa ilk alttaki çizgiye adamı koyun, öyle sıkın.
Ben vurdum 116 vurdum bir tanesine.
27 35.
116 daha. Şu bir şu bir yiyor. Şu bir, şunun canı bir.
Uçurtma gibi gittiği için sağ olsun.
Arka yemeyelim. Gelecekler hocam.
Ağaçları kırıyor. Araba arkası siper alın.
Çimdeyim ben.
Arabayı tankı siper al. Ananı sıktı biraz. Çıldırdı hocam. Çıldırdı, kudurdu.
Diğer takım nerede acaba?
Araya patlatıyor, araya patlatıyor,
Hiç bilmiyorum.
Hocam alana gidelim.
araya patlatıyor.
Hocam alana gidelim.
Gelecekler gelecekler.
Oo
Gelecekler
Hayır oğlum.
fena yedim.
hocam, her türlü gelecekler.
Ali abi madalyonu Zülfiye atsana, zırhı dolsun.
Oo fena yiyorum.
Nerede Zülfü?
Emire ne oluyor?
Lan Zülfü gel.
Ne bileyim nasıl vuruyor oğlum? Çok hareketliyim yine vuruyor.
Hocam alana gelin.
Zülfü gel.
Dur bekle şu an kaçmam lazım. Öleceğim alan öleceğim. Öldüm ya. Nasıl vuruyor abi havadayım atlayın.
Alırız alırız. Biz yanındayız.
Nasıl öldü sen?
Biz yanındayız.
Dürbünsüz. Dürbünsüz diyor abi. No scope atmış Emire 300 metreden.
Nasıl?
O nasıl lan?
Chat'te
Medkit'i var.
Biz
Emir.
yazdı dürbünsüz.
diyeceğiz ha.
Emir sana medkit attım tamam.
Madalyon at Halik abi.
Medkit al direkt.
Atıyorum. Emir gel bunu.
Al madalyonu da Emir.
Adamlar geldi.
Al madalyonu da.
Adamlar geldi.
Madalyon da.
Adamlar geldi.
Çıkın.
Kaç, al kaç, al kaç, al kaç.
Çık.
Madalyonu al.
Madalyon al.
Madalyon alamıyorum lan. İki tane madalyon attınız.
Attı tutanın için.
İki madalyon attınız lan bir tanesini alın.
Kaç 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 kaç. Çok kötü yedim.
Önümde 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 önümde. Aa öldüm.
24.
Adam önümde.
Ah be.
Kaçın. Son geceler birinciliği oyna.
Ah be, öldüm ya.
Motora bin kaç Zülfikar. Adamlara gitme. Motor var burada. Arkamda da adam var.
Yok yok altın var. Buna kaç. Ah be. Altına kaçmaya çalıştım da.
Güzel oynadık lan. Son geceler kaç ikinci ol.
Fena değildik de biraz.
Son geceler kaç ikinci ol.
Circle ölecek bunlar.
Son geceler kaçarsan adamlar şeye ölüyor.
Ölecek zaten.
Sakın fightlama son geceler. Abini dinle bak. İki takım birbirine girer alırsın. Çok iyi oynadık lan.
Fena değildik ya.
Dur dur dur. Son gecelerin ölmemesi lazım. Safe olması lazım. İnşallah tabi.
O iş bende abi.
Bak lütfen rushlama. <laughs> Ne yapıyorsun lan salak?
Oğlum.
Hocam git safe'e git. Bak iki takım birbirine giriyor.
Hocam boş ver, sorgulama.
İki takım birbirine giriyor. Soldan soldan nereye gidiyorsun? Adamlar sağında değil mi?
Evet circle oldu.
Heh. Ha madalyon var pardon tamam.
Adamlar circle'da ama ben yanındayım.
Tamam. Tamam bu iki takım birbirine girecek.
Bas. Çok iyisin şu an var ya bak. Aha. İn hocam.
O ne lan roketlik.
Kafana düşecek karım.
Araba düşmesi çok komik olurdu.
Tamam kal burada. Mükemmel yerdesin. Onların ikisi birbirine girecek.
Bak fırtına öldü bir tanesi.
Çok güzel.
Susturucuda sniper var. Vuracağım onlara.
Hocam bizi ikinci yaparsan çok iyi puan gelir. Hadi abi.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Son oyna ya. Ne olacak?
Circle'a gitmem lazım. Demet git.
Öldü lan adam, fırtınada öldü bir tanesi.
Öldü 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 öldü. Hadi hadi.
Hepsi ölüyor fırtınada şu an.
Biraz dur düz bak.
Diğerlerinin canı az büyük ihtimalle ama.
Biraz bekle istersen bir ağaçta.
Geldim abi ya, önüm circle.
Tamam tamam.
Burası.
Çok iyi yer lan. Adamı görürsen dalma bence. Şöyle bir iki takım fightlasa son geceler yok eder orayı.
Diğer Torku'da kartımızı alıp kaldırıyormuş
Ah.
Ha gördün gördün
bizi.
Sıkma, sıkma, sıkma.
önünde. Vurma ama.
Aran yok lan.
Ulan kötü ya ben var ya Circle'ı unutmuşum orada.
Yok.
Circle'ı bilsem ben hiç... Oğlum ben ganimete hiç bakmayacaktık ya.
Benim lootum iyi ya, yakından alırım baksana.
Solo. O adam solo bu arada. Aha geliyorlar hocam. Tamam tamam o takım da oradaydı. Bak birini baymış galiba. Yo.
Of, tam da önüne iki
Bekle bekle.
Vurur lan.
kişi olsak, iki kişi olsak.
O diğer takım nerede biliyor musunuz hocam?
Yok yok, fightlasınlar.
İlk son gecelere sıkan takım.
İnmem lazım biraz.
Aa vurdu.
Ha in aşağı.
Bak yine dürbünsüz vuruyor. Görüyor musun? Bu adam hep no scope atıyor.
Nasıl dürbünsüz? Yok öyle yazıyordur hocam. Bazen öyle bug vardı. Chapter 1'de de vardı o. Av dal dal dal. Dalmazsan onlar alır hocam. Zırhları dolar.
Fightlıyorlar bitti.
Adamını alacak.
Vur gitsin. Aha.
Helal.
Helal.
Oy, çok iyiydi be.
Hadi lan. Oğlum şeyle dal.
Gitmiyor. Gitmiyor mermi anasını.
ARS yok ki.
2v1 alırım. Biri low.
Biri love. Love da.
Aldım aldım.
Zırh basacak ki o.
1v3 müsün şu an yoksa?
2v1.
Bence çimde dur, çimde dur.
Adamını kaldırırsa kaldırıyor, gitmem lazım.
Oğlum gitsem ne olacak? Neyse, sağlık olsun.
Hadi.
<gasps> Aldı aldı.
Aşağıda. Adam bu be.
Noob noob tamam noob. İlk takım.
Ne var?
Son bir, son bir dal bence.
Reload atmam lazım.
Kaldırıyor. Hocam bilmiyorlar. Vur şunu, vur şunu, vur şunu.
Vallahi bilmiyor hocam. Bunlar nasıl sona kalmış ya?
Ya
Helal be.
Biz nasıl bunları öldük ya?
senin canını yiyeyim ben.
Helal.
Allah'tan ezik takım. Sana bir şey diyeyim mi? Bu ezik takım iyi takım öldürmüş. Ben sana söyleyeyim. <laughs> O diğer takım iyiydi çünkü. Helal olsun sana be kardeşlerim, manyak maç oldu bu ekiple. Devamını istiyorsanız beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Elinize sağlık çocuklar. Ha dur bakayım ne verecek hocam. Rankınız ne oldu? Ben gümüş üçmüşüm.
Bakalım.
Bakacağız.
Plat oldum galiba.
Beni
Derecesizdim, bakayım ne yapmış.
Altın pardon.
Bakayım ne verecek.
bronz 3 attı lan beni.
Oy!
Beni bronz 3 attı.
Aha beni altın biri attı.
Altın bir. Altın bir %90.
Gümüş biri yaptı lan.
Kardeşim görüşürüz diğer maçta. Kendinize iyi bakın.